Merhaba arkadaşlar. Bugün cos üzeri dört x dx integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Daha önceki e, videolarımızda cos kare x, kosinüs iki x ve cos küp x dx integrallerinin nasıl alındığını görmüştük. Şimdi bunun e, cos üzeri dört x integralini alırken de kosinüs iki x'in açılımından faydalanacağız. Şöyle faydalanacağız kosinüs iki x'in açılımını. Bir kere şunu biliyor olmalısınız. Zaten cos kare x artı sin kare x toplamı birdir. Şimdi kosinüs iki x açılımını yaparken cos kare x eksi sin kare x'tir bunun açılımı. Eğer ki siz sin kare x yerine bir eksi cos kare x yazarsanız, yani cos kare x'i sağ tarafa geçirdiniz. Sin kare x eşittir bir eksi cos kare x olur, değil mi? Eğer ki sin kare x yerine bir eksi cos kare x yazarsanız formülünüz, yani kosinüs iki x'in açılımı iki cos kare x eksi bire dönüşür. Eğer cos kare x yerine şu sin kare x'i karşı tarafa geçirip de bir eksi sin kare x yazarsanız bu durumda da kosinüs iki x'in açılımı bir eksi sin kare x'e dönüşür. Pek çok integral sorusunda kosinüs iki x'in şu açılımlarından hangisi uygunsa onu kullanıyoruz. Şimdi gelelim cos üzeri dört x dx integraline. Bu integrali alabilmek için ben cos üzeri dört x'i şöyle yazacağım. Cos kare x'in karesi olarak yazacağım. Cos kare x'in karesi dx. Şimdi cos kare x'i ne yazabilirim? Biraz önce gösterdim. Neydi? Kosinüs iki x eşittir iki cos kare x eksi bir'di. Değil mi? Bu durumda cos kare x'i yalnız bırakalım. Kosinüs iki x artı bir bölü iki eşittir cos kare x olur. Bunu neden yapıyorum? Çünkü şu üsler rahatsız edici. O üsler benim integrali almama engel oluyor. Ya da zorlaştırıyor diyelim. O üsleri yok edeceğim ki e, kosinüs, mesela kosinüs x'in, kosinüs iki x'in, kosinüs üç x'in integralini almak kolaydır. Üsleri e, reduction edeceğim, azaltacağım. Dolayısıyla daha rahat integral alacağım. Şimdi cos kare x'in yerine ne yazıyorum? Cos iki x artı bir bölü iki yazıyorum. Kosinüs iki x artı bir bölü iki. Bunun karesi dx. İntegralin bu formata geldi. Şimdi bunun karesini alalım. Karesini aldığında kosinüs iki x e, cos kare iki x artı iki çarpı kosinüs iki x artı bir çarpı bir çarpı bir artı birin karesi bölü ikinin karesi dört dx. Burada ne yaptım? X artı y'nin açılımı vardı ya, x kare artı iki x y artı y kare. Ondan faydalandım. Şimdi şu bölü dördü dışarıya atalım. Dışarıya attığım takdirde benim integralim bir bölü dört çarpı ne olur? Şu biri sol tarafa yazalım. bir artı iki tane kosinüs iki x artı cos kare iki x dx. Şimdi dikkat edecek olursanız burada bir cos kare iki x var. Şimdi bunu da indirebilirim. Yani cos kare iki nasıl cos, e, cos kare x'i nasıl kosinüs iki x yaptıysam cos kare iki x'i kosinüs dört x şeklinde yazabilirim. Aynı mantık. Yani kosinüs dört x eşittir iki tane cos kare iki x eksi birdir. Buradan biri sol tarafa attım. Kosinüs dört x artı bir bölü iki eşittir cos kare iki x gelir. Yani integrali tekrar düzenlediğimde şurayı bir bölü dört bir bölü dört integral bir artı iki tane kosinüs iki x artı kosinüs iki x yerine kosinüs dört x artı bir bölü iki yazıyorum dx. Şimdi bunları tekrar düzenleyelim. Tekrar nasıl düzenleyelim? bir bölü dört var. bir bölü dört integral bir dx artı şurayı yapıyorum. bir bölü dört çarpı yani bir bölü dört yine dışarıda olsun. iki tane kosinüs iki x dx artı bir bölü dört, şu bir bölü iki var. bir bölü dört diyelim. İntegral bir bölü iki kosinüs dört x artı bir dx. Bunları tekrar düzenlediğim zaman bir bölü dört integral dx artı bir bölü iki integral kosinüs iki x dx artı bir bölü sekiz integral. Şurayı şu iki parçaya ayıracağım. bir bölü sekiz kosinüs dört x dx artı bir bölü sekiz integral bir dx'ten dx. Şimdi şu ikisinin integrali kolay. Bu bir bölü dört x. Bu bir bölü sekiz x. Şimdi gelelim.
bir bölü iki cos iki x dx integraline. Şimdi şunu hatırlatayım. Kosinüs iki x dx integrali neydi? iki x'e u derdim. iki x eşittir u derdim. U ise iki dx eşittir du değil mi? Bu durumda dx neydi? bir bölü iki du olurdu. Bu durumda kosinüs iki x dx ne olur? İntegral cos iki x dx kosinüs u çarpı du yer, dx yerine de bir bölü iki du yazıyor. Yani bir bölü iki kosinüs u du. O da nedir? Kosinüsü e, şey kosinüsün integrali sinüstü. bir bölü iki sinüs u. U neydi? iki x. O zaman bir bölü iki, pardon, düzgün yazayım bunu. bir bölü iki sinüs iki x. Şimdi kosinüs iki x'in integrali bir bölü iki sinüs iki x. Aynı mantıkla kosinüs dört x'in integrali de bir bölü dört sinüs dört x olacaktır. Şimdi ben şu yukarıda şuraları silelim. Buralarda o bulduğumuz şu integraller var ya, onları kullanacağım. Şöyle kullanacağım. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. İntegrali yine, ah pardon, aşağıya alalım. Şimdi bir bölü dört dx, bunun integrali bir bölü dört x artı bir bölü iki çarpı kosinüs iki x'in integrali bir bölü iki sinüs iki x artı bir bölü sekiz çarpanımız var. bir bölü sekiz çarpı kosinüs dört x'in integrali bir bölü dört sinüs dört x artı bir bölü sekiz dx bir bölü sekiz çarpı x. Şimdi burada bir bölü dört x var ve bir bölü sekiz x var. bir bölü dört ile bir bölü sekizin toplamı üç bölü sekiz. Güzel yazalım bunu. üç bölü sekiz x artı bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü dörttür. bir bölü dört sinüs iki x artı bir bölü sekiz ile bir bölü dördün çarpımı bir bölü otuz iki çarpı sinüs dört x. İntegralimiz belirsiz integral olduğuna göre bir tane de c sabit sayısı ekliyorum. Dolayısıyla integralimizin sonucu bu olur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.